Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar.
Bugün ana filmini konuşacağız.
Evet. Buyurun hocam.
Başroldeki oyuncular Türkan Şoray, Erol Taş, Kadir Savun ve Osman Alyanak oynuyor.
Evet. Yılmaz Duru da var.
Evet, Yılmaz Duru da var.
Buyurun. Tamam.
Yönetmeni ve senaryosu aynı. Ömer Lütfü Akad. Yapım yılı bin dokuz yüz altmış yedi yılında çekilmiş.
Hı hı. Evet hocam, filmin afişinde bir şey dikkatimi çekti. En üstte Türkan Şoray yazıyor böyle hayvan gibi.
Evet.
Öbür adamların alt isimleri diğerlerinin küçük küçük aşağıda.
Hı hı.
Bu da feministlere bir kapak olsun. Koyacağım o afiş resmini.
Ha, filmin afişini yani.
Feministlik yapıyorlar ya. He.
Hı.
Hem de altmış yedi yılında böyle bir durum var.
Evet. Hı hı.
Hep böyle kadınlar eziliyor ya, diyorlar ya.
Hı hı.
Çiğ hakkı çiğneniyor. O dikkatimi çekti öyle bir şey. Ee, evet, film ne anlatıyor hocam?
Film kan davasını anlatıyor.
Evet, Şevket ve ailesi e, sürekli kaçmaktalar değil mi?
Hı hı.
Kanlılardan. Tabii ailece kaçmak da zor oluyor.
Tabii.
Çoluk çocuk. Ee, şimdi yaşadıkları yerde yine kasabada Şevket'i soruyorlar.
Hı hı.
Bunu haberini alıyor Şevket. Evde bahçede otururlarken e, Türkan Şoray'la konuşuyorlar.
Hı hı.
İşte gene gelmişler bulmuşlar mı falan diye izimizi. Ee, işte bu kaçmanın yılgınlığı var konuşmada.
Hı hı.
Türkan Şoray benim yüzümden tabii kaçtın değil mi diyor ilk yerlerinden, köylerinden.
Hı hı.
Yoksa kaçmazdın değil mi diyor Erol Taş'a.
Hı hı.
O da kaçmazdın diyor. Vurulurdun diyor. Ölürdün diyor yani. Şevket'e, Erol Taş'a yani. Ölürdüm. Ölüm Allah'ın emri diyor orada. Yani kaçmaktan bir yılgınlık gelmiş artık aileye.
Kaçmaktan yorulmuşlar yani.
Evet. E, kaç kaç. E, o var. O dikkat çekici. Sonra işte Erol Taş evde beklemek yerine kasabaya kanlıların üstüne gidiyor. İki kişinin üstüne gidiyor.
E, gidiyor. Hı hı.
Orada
Ve kanlıları Erol Taş'ı vuruyor.
vuruyor da Erol Taş da onu vuruyor. İki kişi düşmüşler peşlerine.
Evet tabii. Erol Taş da onu vuruyor tabii.
E, silah çekiyorlar karşılıklı.
Hı hı.
Maşallah hızlı bir şekilde çekiliyor silah iki tarafta. Yani buradan neye geleceğim? Sonra Türkan Şoray sağ kalan kanlının arkasından tüfekle onun peşine gidiyor beklemektense. Sarmış böyle, sarmalamış tüfeğe elinde şeyi arıyor, kanlıyı arıyor.
Geziyor böyle. Kanlısını alıyor.
E sen o tüfeği çıkarıncaya kadar o adamlar seni havada vurur yani.
E, vurur tabii.
Ee, Neyse Şevket ölünce bunlar tabii gene kaçıyorlar.
Hı hı. Çocuklarını alıp gidiyorlar.
Evet, büyük kızı var. Ee, ona bir aşık olan çocuk var. Bunların peşinden gelip onları e, arabasına alıyor.
Hı hı.
Saklanacakları bir yere götürüyor. Çünkü yol zor. Yolda zor yol, yol alıyorlar giderken. Ee, ondan sonra tekrar orada da izini buluyor. Bu sefer tek kalıyor Kadir Savun.
Hı hı.
Ee, oraya da geliyor. Bu kızı seven oğlan dışarıda yatıyor, evin dışında yani.
Hı hı.
Tedbir olsun diye. Ee, geliyor. Kadir Savun onu orada vuruyor.
Hı hı.
Değil mi? Ee, o da öldü mü kaldı mı tam sonuç belli değil yani.
Hı hı.
Ee, Kadir Savun da yaralandı orada.
Kesin bir sonuç yok.
Oradan biz göremiyorduk yani filmde.
Hı hı.
Oradan Kadir Savun kaçıyor. Türkan Şoray yine toparlıyor çocukları, yola düşüyor.
Hı hı.
Ee, Dağ tepe giderken çocuk yoruluyor, oğlu.
Çocuğu yolluyor evet, Türkan Şoray'ın.
Değil mi?
Evet.
Aa,
Çocuğu kucağına alıyor ya. Omuzuna yani.
<laughs> omzuna alıyor.
Bayağı güçlü kadın yani.
Vallahi komando olsa yapamaz bunu hocam yani.
Yapamaz tabii.
Neyse. Orada abartmış biraz değil mi? Ananın gücünü.
Yani. Yani.
Ee, hatta açlık e, var yolda.
Var var. Açlık da var.
Bebeği var küçük, onu emziriyor.
Hı hı. Bebeğine süt veriyor.
Süt veriyor. Orada oğlu diğer o on üç yaşlarındaki çocuk da bakıyor böyle süte. O da aç.
Hı hı.
Canım istedi falan diyor. Hadi gel sen de öbür mememe diyor.
Evet.
Ya böyle.
Evet. Evet.
Ne var çocukken bebekken emmedim diyor.
Hı, o çocuğa da süt veriyor.
Ulan aç susuz dağ tepe gidiyorsun. Kendin açsın, nasıl onları da besliyorsun? Bir soru daha.
Yani. Ana kuvveti işte.
Her neyse. Ona kuvvet.
Neden olacak?
<laughs> Ana gücü derler ona.
Tabii.
Neyse gidiyor. Hemşerilerini buluyor orada. Deniz kenarında. İşte orada beklemek yapamıyor beklemeyi. Aramaya gidiyor.
Hı hı.
Tüfeğe sarıp.
Evet. Tüfekle geziyor kahveleri.
Evet. Ee, sonra ne oluyor? Sonrasını pek anlatmayalım hocam. Yani şey olmasın. İzleyici merak etsin. <laughs> Ama burada sonrasındaki e, filmin en güzel yeri bence, değil mi hocam?
Filmin sonu en güzel. Evet.
Yani en son orada yaralanmış olan Kadir Savun'un e, verdiği bir karar var. Zorluk yaşıyor değil mi? Ne yapacağını, ne, nereden baksan zor iş diyor zaten.
Hı hı.
Hmm, yapacağı işe. Orada bir ka- kararı veriyor. Orası ilgi çekici yani. İnsan böyle bir düşünüyor. Evet, bu kadar hocam.
İyi. Film e, güzel. En az bir kere izlenir.
Evet. Evet, özellikle eski Türk filmi izleyenler ve izlememiş olanlar bir kere izleyebilir.
Tabii.
Peki, iyi seyirler diyelim.
Evet arkadaşlar.
Çünkü yükleyeceğiz de filmi hemen.
E, kanalımıza filmi yükleyeceğiz.
Peki.
Evet arkadaşlar. Bir içimiz daha sonuna erdik. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.